Yaylar ve yükselen yaylar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle Eylül ayını konuşacağız. Bu ay tutulmaların meydana gelecek olduğu bir ay. Balık burcunda bir ay tutulması, Başak burcunda bir güneş tutulması meydana gelecek. Diğer taraftan bu tutulmaların tetiklendiği evlerin içerisine Satürn girecek. Peki bu sizin hayat alanlarınızda nasıl kendisini gösterecek? Tüm bunları ekranıma dönüp incelemeye başlayalım. Öncesinde sizlerden küçük bir isteğim olacak. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak videolarımı beğenerek beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden verecek olduğunuz tüm destekler için sizlere teşekkürler arkadaşlar. Evet, ekranıma dön. Şimdi Satürn aya başlar başlamaz retro hareketine başlıyor. Satürn retroları masaya yatırılması gereken, ertelenmiş, unutulmuş görev ve sorumlulukları anlatır. Bu sizin dördüncü evinizde hareket ettiği için eviniz, aileniz, yuvanız, yaşam alanlarınızla alakalı yapmanız gerekenleri ama yapmadığınız konuları tekrar önünüze getirecek ve sizin bir sistem içerisinde bunları yapmanıza yönelik sınavların içerisine sokacak. Geçmişten aldığınız dersleri uygulamak, yapılandırılması gereken şeyleri yapılandırmak, çalışmak, emek vermek konuları oldukça gündemde. Hedefleriniz, ulaşamadığınız hedeflerinizi aslında önünüze getirecek ve evinizde, yuvanızla alakalı yapmanız gereken şeyleri ön plana çıkartacak. Şimdi Jüpiter'in de Kuzey Ay düğümünden almış olduğu bir üçgen açı var. Bu evi destekler nitelikte. Ee, bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Sizin evinizle alakalı, yuvanızla alakalı bazı şanslı etkilerin, başkalarından gelebilecek olan kaynakların evinizi e, yapılandırmanızda fayda sağlayabilir. Belki bir borcun, e, bir sigorta fazlalığının tarafınıza ödenmesi, bir mirasın hanenize dahil olması gibi durumlar söz konusu olabilir. Yani kadersel bir büyüme, genişleme, artma etkileri söz konusu. Dediğim gibi başkalarından kaynaklı gelirler sizin hanenize akabilir arkadaşlar. Dediğim gibi hak edilmiş e, kazanımları bu ay içerisinde görmeye başlayabilirsiniz. Yalnız Balık burcunda bir e, ay tutulmaları, ay tutulması meydana gelecek. Ay tutulması sonlanmaları, yüzleşmeleri, bir şeylerin iyice açığa çıkmasına işarettir. Balık burcu ise mağduriyetleri, fedakarlıkları, empatiyi anlatır. Sizin artık kime ne kadar empati duymanız, kimin için ne kadar fedakarlık yapmanızla alakalı iyice bir şeyleri netleştirmeye başlayacaksınız. Belki bu zamana kadar empati kurmadığınız insanlara empati kurmanız, Aşırı böyle bir hakkında fedakarlık yaptığınız, acıdığınız insanların sizi mağdur ettiğinden ötürü artık onlara fedakarlık yapmamanız gerektiğini iyice anlayabilirsiniz. Bu ise aile, ev, yuva konularında oldukça kendisini gösteriyor. Ailenizin e, size böyle aslında manipüle etmeye çalıştığını fark edebilirsiniz bu süreç içerisinde. E, yuvanızda, e, aile içerisinde veya duygusal olarak o mağduriyet hissinden kurtulmanız gereken bir sürece aslında işaret ediyor. Sonlandırılması gereken şeyler var. Belki aile, ev içerisinde, e, belki kardeşlerinizle, ailenizle, anne babanızla aranızdaki ilişkilerde e, bazı bitirilmesi gereken temalara ön plana çıkıyor. Diğer taraftan Başak Burcu'ndaki güneş tutulması ise meslek, kariyer konularını aslında ön plana çıkartıyor arkadaşlar. Bu da sizin e, kendi faydanıza olabilecek olan şeylerin artık e, kendi cebinize, kendi tarafınıza mal etmeniz gerektiğini gösteriyor. Başak Burcu hizmet etmeyle, düzen kurmayla, bir şeyleri sistematize edip analiz etmeyle alakalı bir burçtur. onuncu evinizde gerçekleştiği için bu da kariyer ve mesleğinizle alakalı en ince detayları öğrenip bunlarla alakalı bir şeyler başlatabilecek olduğunuzun e, sinyalini veriyor. Kendi menfaatinizi düşünüp belki de birileriyle bir ortaklık yapıyorsunuz. Bu ortaklık neticesinde artık kendinizi düşünüp belki de kendi işinizi kurma gibi de bazı durumlar söz konusu olabilir. Aile işinizi bitirip kendi belki de işinize odaklanabilirsiniz bu süre içerisinde. Mars Akrep Burcu'na giriyor. Bu da sizin birazcık içsel dünyanızdaki çatışmaların artabilecek olduğunu, görünmeyen bazı güçlerle, kalabalıklarla mücadele etme, kendi içsel korkularınızın ön plana çıkması söz konusu. Plüton'la da bir sert kare açılacak. Özellikle kardeşlerle aranızdaki ilişkilerde bazı patlamalı, böyle baskılı durumlar söz konusu olabilir. Arkanızdan dolapların çevrilmesi ya da sizin artık böyle bir şeylerden bakıp kimseye hiçbir şey söylemeden bir şeyler yapmaya gibi çalışmanız gibi e, durumlar yaşanabilir arkadaşlar. Ayın aynı gün yirmi ikisinde tabi bugünlerde sizin hastalıklara karşı da oldukça dikkatli olmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Ayın yirmi ikisinde aynı gün Güneş Terazi burcuna geçiyor ve artık arkadaşlık ilişkileriniz sosyal alanlarda kendinizi daha estetik, güzel ve e, uyumlu bir şekilde tanıtmaya, göstermeye başlayabilirsiniz. Sosyal medyadan iş yapmak, diğer insanlarla kaynaşmak, bir organizasyonun, bir grubun, derneğin içerisine dahil olma konuları gündeminize gelebilir sevgili e, Yaylar. Belki de bir atıyorum mesela YouTube'a video çekmeye başlayabilirsiniz. Instagram'da böyle bazı paylaşımlarınız olabilir. Bu illaki bir sürü insan değil. Belki de kendi hesabınız var ailenizin bildiği. Onlara göstermeye yönelik belki de e, iletişimlerinizin artabilecek olduğu, belki bir gün faaliyetini e, başlama gibi durumlarda söz konusu olabilir. Benim bu aylık size anlatacak olduklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.